Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben boleromu örmeye devam ediyorum. Alt kısmı, etek kısmı ve yaka kısmı kalmıştı. Şimdi Allah izin verirse şu etek kısmından ilmek çıkartarak siz buradan ilmek takabilirsiniz ama ben böyle çalışmayı tercih ediyorum. Burada her ilmekten şu şekilde ikili olarak bu şekilde şimdi tığıma topluyorum ilmeklerimizi ve şişime takıyorum sonra. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilmeklerimin tamamını bu şekilde toplayacağım hepsini. Diğer şuraya kadar alacağım. Evet, ilmeklerimi ben tamamen çıkarttım. Bir tane modelimi uyguladım. Kaç tane ilmek çıkarttık? 130 tane ilmek çıkarttık. 60 ilmek burada vardı. 30 30 burada vardı. Buradaki şu bölümden de aynı şekilde İlmeklerimiz birleşince 130 tane, hemen şuraya göstereyim. 130 tane ilmek çıkarttık. Bu 130 ilmeği kaç tane model uyguladık onu göstereceğim. Model uygulamasını. Kenar ilmeği olarak buraya 5 tane ilmek attık. Çünkü ilmeğimiz fazlaydı, denk gelmediği için ben bir tane fazla koydum. 3 tane ters ilmek ördük. Bir doladık. Sürekli bir doladık, bir düz, bir dola, bir düz. 6 tane bu şekilde ördük. 6 tane tekrar ters ilmek, bir dola, bir düz şeklinde 6 tane ilmek. Bu şekilde kesme yapmadan bu 130 ilmeği bu şekilde tamam ettik. İlk sıramızda kesme yapmıyoruz, arttırıyoruz ki marullu dursun diye. Evet, şimdi ikinci modeli kurduğumuzda ikinci modelde ise kesme işlemlerimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Burada ilmek fazla geldiği için birer tane ilmek ben kenardaki bu patlara verdim. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar aynı şekilde 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Kaç kesme yaptık? 1, 2, 3 tane kesim yaptık. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane bir dola bir düz, bir dola bir düz olarak 6 tane ilmeğimizi bu şekilde ördük. Hemen düzün yanından bakın. Tersin yanından artmamızı yapıyoruz. Artmayla başlıyoruz. Düzle bitiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki 12 ilmeği 6'ya düşüyoruz. 2, 4, 6 tane kesim yapıyoruz. Yine aynı şekilde bir dola bir düz, bir dola bir düz, 6 tane ilmeğimizi bu şekilde öreceğiz. Kaç tane model uygulayacağız? Şuradan göstermek istiyorum size.
Modelimizi yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. modelimizde üstü örmeden hemen haroşaya geçmişiz. Ve bu şekilde biz aynı şekilde bir model ben fazla uygulayacağım. 2, 4, 6, ben 7 model uygulayacağım buraya. Ördükten sonra inşallah göstereyim. Nasıl örüldüğünü biliyorsunuz. Yaptıktan sonra arkadan ters örüyoruz. Önden düz, tekrar arkadan ters ve 3. sırada 3 sıra ördükten sonra bakın 1, 2, 3 sıra örüldükten sonra modelimizi uyguluyoruz. Evet. Evet. Ben boleromuzun bu alt kısmını tamamladım. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane model uyguladım. 1, 2, 3 sırayı haroşa olarak ördüm ve arkadan kesip geldim. Sadece bu kadar. 130 tane ilmek çıkartmıştık. Bu etek kısmından 130 tane ilmek çıkarttık. Kaç tane model uyguladık? Hemen onu göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Bu haroşa kısmını göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane de bu haroşa kısmı olmuş. Evet, şimdi ise buradan ipimi bağladım ve yine aynı etekte yaptığım gibi ilmeklerimi tığ ile alıyorum. Bismillah. Bu şekilde topluyorum ilmeklerimi. Şişime takacağım şimdi bunları bir bir. Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilmeği aldığım zaman çok muntazam ve temiz, güzel duruyor. Hem iç kısmı güzel duruyor, hem dış kısmı güzel oluyor. Hem de benim için daha kolay geldiği için bunu tercih ediyorum ama siz istediğiniz şekilde alabilirsiniz.
Evet, ilmeklerimi şişime taktım. Arkadan bir sıra örüp geldim. Şimdi sayacağım kaç tane ilmek çıkartmışız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 71 tane ilmeğimiz oluşmuş. Ve biz bu ilmeklerimizi kaç sıra öreceğiz? 3 sıra haroşa olarak öreceğiz. 3 sıra haroşadan sonra ilmeklerimizi tekrar şu alt kısımdan ilmek çıkartıp model kuracağız, yaka yapacağız. Şimdi burada 3 sırayı tamam edelim inşallah. Evet, bu şekilde ters olarak 3 sırayı öreceğim. 3 sırayı ördükten sonra tekrar göstereceğim. Evet, ben 3 sırayı tamam ettim. 1, 2, 3 sıra. Şimdi iç kısımdan kesiyorum. Tamamen keseceğim. Evet. Şimdi ilmeklerimizi buradan başlayarak iyi yüzünden alıyorum şu şekilde. İpim sağ tarafta kalıyor. Bu çıkartmış olduğum ilmeklerin kenar kısımlarını bir bir alıyorum. Bu şekilde sırayı tamam edeceğim. Buradaki ilmeklerimizi aldıktan sonra şişimi bu şekilde çekiyorum ve bu şekilde Arkadan bir sıra öreceğim. Evet, ilmeklerimi çıkarttım. Bir sıra arkadan iç kısımdan ördüm. Şimdi düz yüzdeyiz ve sayacağım kaç tane ilmeğim oluşmuş. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 89 tane ilmeğim oluşmuş. Şimdi model çalışmasını yapacağız. Evet. 1, 2, 3, 4 tane kenar pat için çalışacağız. 1, 2, 3 tane de model kısmımız var. Şurada ters ilmeğimiz var. Onu öreceğiz. Başına atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, tekrar başına atıyorum ve 6. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ters ilmek örüyorum. Bu düz ilmenin yanından 2, 4, 6 tane. Yine tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde sıranın sonuna kadar öreceğim. Sıranın sonunda ne gelecek ona bakacağım. Evet, sıranın sonundayım ve burada 2, 4, hemen sayıyorum tekrardan, yanlışlık yapmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz örmüşüm. 2, 4, 5, bir tane daha öreceğim. 6, başına atıyorum. 1, 2, 3, 4.
Başına atıyorum 5, 2, bir tane daha atıyorum 6. 6 tane artma yaptım. Burada 1, 2, 3, 4. 4 tane de ters ilmek ördüm. Şimdi arkadan tamamen ters olarak örüp geleceğim. Evet, tabanını kurmuştuk, modelimizi kurmuştuk. Şimdi ikinci modeli kuruyorum. 2, 3, 4. Bu 4'ten sonra 3 tane kesim yapıyorum. 2, 1, 2, 3. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kontrol ediyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve diğer ilmeklerimi 2 2 kesiyorum. Alt kurulumunu yaparken kesim yapmıyoruz, artış yapıyoruz. Üste geldiğimizde kesimlerimizi yapıyoruz. 2, 4, 6. Evet, sırayı tamamlayacağız. Evet, modelimizi kurmaya devam ediyorum. Sıranın sonuna geldim. 2, 4, 6 tane kesim yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düz ilmek ördüm. Burada 1, 2, 3 tane ilmeğim kaldı. Bunları kesmiyorum. Bunu bu şekilde ters olarak örüyorum. 4 tane de kenar ilmeğimiz vardı. Burası şurada olduğu gibi güzel bir görüntü oluşacak. Arkada ise aynı şey bu şekilde ters olarak öreceğim. Önden düz, tekrar ters olarak örüp modeli tekrar kuracağım. Bir ikinci modeli kurmuştum. Bu üçüncü ve son modelim oluyor. 1, 2, 3, 4 tane kenar ilmeğim var. 1, 2, 3. Tekrar aynı diğer sırada yaptığım işlemin aynısını yapacağım.
Ve şurayı göstermek istiyorum. Burada 3 tane ilmeğimizi normal olarak örmüştük. Bu sırada üçünü keseceğiz. 2 2, aynı bu başta yaptığımız işlemin aynısını burada yapacağız. Örüp geleyim inşallah. Evet, şimdi arkadan ters olarak örüp geldim. Modelimi uyguladıktan sonra 1 2 3 tane model uyguladık. Üçlü üçlü iki tane arkada üçlümüz oluştu. Şimdi ise bir sıra burada ters olarak gideceğim. Yakamın kıvrılmaması için bir önceki yayınlamış olduğum bir 0-1 yaş arası bolero'da yaptığım gibi yapmayacağım. Tamamen bu şekilde göstermek istiyorum. Çok tepki aldı, kıvrılıyor, ne yapabiliriz diye. Kıvrılmaması için bu şekilde ters olarak örüyorum. Lastik gibi, diğerinde düz olarak örmüştüm. Onu göstermek istiyorum. Bolerom yanımda. Şu şekilde kıvrılıyor. Bunun sebebi de düz olarak kesmemden kaynaklanıyor. Düz olarak kestiğim için bakın 1 2 tane model uygulamışım burada. Burada ise 3 tane model uyguladım. İlk kurduğum model 1, 2 ve 3. Şimdi bu üçüncü modelde lastik gibi burada bir sıra haroşa gideceğim. Kıvrılmaması için İnşallah kıvrılmaz. Ben bu şekilde bir çare düşündüm. Bu sırayı bitirdikten sonra kesim işlemini yapacağım. Evet, ben bir sırayı tamamladım. Bir sıra daha gittim ki işim garanti olsun diye, bir çerçeve olsun. Daha güzel durdu. Şimdi ise kesim işlemini yapacağız. Kesimi yaparken biraz bol kesmek istiyorum. Bol derken aşırı bir bolluk değil ama sıkmadan birazcık dönmemesi için bu şekilde sıranın sonuna kadar ilmeklerimin tamamını keseceğim. Evet arkadaşlar, ben boleromu tamamladım, bitirdim. Yakasını da bitirdik. Bakın, gerçekten çok güzel oldu. Harika bir bolero oldu. Evet. Hikmet Hanım'ın yeğeni güle güle giysin inşallah. Hayırlı günlerde giysin. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.